Merhaba arkadaşlar, bugün fıkrayla başlıyoruz. Nasrettin Hoca evlenmiş, hanımı sormuş. Hocam kime görüneyim, kime görünmeyeyim? Nasrettin Hoca da şöyle demiş. Bana görünme, kime görünürsen görün. Evet, şimdi I can't stand you, sana tahammülüm yok, senin yüzünü görmeye tahammülüm yok diyeceğiz Nasrettin Hoca'yı örnek alarak. I can't stand sight of you. Senin yüzünü bile görmeye tahammülüm yok. Peki onun yüzünü olsa I can't stand sight of her. Ya da I can't stand sight of him. E, bir isim kullanırsanız, hadi X diyelim, insanlar alınmasın. I can't stand sight of X. X'in yüzünü görmeye tahammülüm yok diye söylememiz mümkün. Eğer ev sahibinizle kavgalıysanız, okay, I can't stand sight of my landlord. Ev sahibinin yüzünü görmeye tahammülüm yok diyebilirsiniz. Ya da herhangi bir öğretmeniniz sizi çok sinirlendiriyorsa, I can't stand sight of my teacher. Öğretmenimin yüzünü görmeye tahammülüm yok diyebilirsiniz. If you like it, if you share it, I'm very happy.